Merhaba dostlar. Bugün sizlerle sinema tarihine damga vurmuş en iyi ve en gerçekçi C G I karakterleri konuşacağız. Ama asıl mesele şu ki, nerede o eski kaliteli C G I karakterler dediğinizi duyar gibiyim. Şimdilerde ne kadar teknolojimiz gelişmiş olsa da bazen o eski sıcak dokunuşları özlüyoruz değil mi? İşte bunlardan dolayı bu listeyle hem biraz nostalji yapacağız hem de sinemanın bu muhteşem dijital devrimini hep birlikte hatırlayacağız. Hazırsanız en iyi ve en gerçekçi C G I karakterlerin sıralamasını yapıyoruz. Listemizin onuncu sırasında cesaretin ve bilgelik dolu liderliğin sembolü olan Aslan var. Narnia Günlükleri serisinde yer alan bu büyüleyici karakter, görsel ihtişamının yanı sıra aynı zamanda taşıdığı derin manevi anlam ve hikayedeki yerleri bizleri kendine hayran bıraktı. Aslan, bir C G I karakterin ne kadar duygusal ve etkileyici olabileceğinin en güzel örneklerinden biri. Kükremesi ve asil duruşuyla bizlere tam anlamıyla bir liderlik hissiyatı verdi. Ama Aslan'ı bu kadar unutulmaz yapan şey, onun her sahnede hem fiziksel hem de manevi bir ağırlığının hissedilmesiydi. Framestore ve Rhythm Hue stüdyoları Aslan'ı yaratırken kürk detaylarına ve hareketlerine büyük önem verdiler. Aslan'ın her bir tüyü rüzgarda savruluyormuş gibi hissettiren inanılmaz bir gerçeklikle tasarlandı. Gözlerindeki ifade ise karakterin derinliğini hissetmemizi sağladı. İster öfkesini ortaya koyduğu bir savaş sahnesinde, ister sakin ve bilge bir şekilde konuştuğu anlarda olsun, Aslan gerçek bir varlık gibi hissettirdi. Listemizin dokuzuncu sırasında sinema tarihinin en ikonik yaratıklarından biri olan T-Rex var. Steven Spielberg'in yönettiği Jurassic Park bin dokuz yüz doksan üç yılında sadece bir film değil, aynı zamanda görsel efektlerin geleceğini değiştiren bir devrimdi. T-Rex bu devrimin tam merkezindeydi ve sinema tarihine unutulmaz bir şekilde kazındı. T-Rex'in ilk ortaya çıktığı o meşhur sahneyi hatırlayalım. Şiddetli bir yağmur altında araçların yanına yaklaşıyor ve birden arabaya doğru devasa kafasını uzatıyor. O an gerilimin tavan yaptığı ve biz izleyicilerin koltuklarına çivilendiği unutulmaz bir deneyimdi. Çocukken bu sahneyi izlerken hem çok korkmuştum hem de T-Rex'in gerçekçiliğine hayran kalmıştım. Mu- muhtemelen birçoğunuz da benimle hemen hemen aynı hisleri yaşamışsınızdır. Ama T-Rex'i bu kadar etkileyici yapan şey sadece devasa boyutları değildi. Hareketlerindeki doğallık, derisindeki detaylar ve özellikle her kükreşindeki titreşim onu neredeyse gerçek bir yaratık gibi hissettiriyordu. Industrial Light and Magic T-Rex'i yaratırken hem C G I hem de animatronikleri bir arada kullandı. Animatronik ne diyecek olursanız birazdan göstereceğim videodan ne demek olduğunu anlayacaksınız.
It filled the shop, head to toe. You know, you couldn't walk around it without, you know, Being in danger of it hitting you when it was in the middle like this could go up to its full range of movement, 'cause it, it, we had to test all this stuff before we took it to stage. And it was, as you can see the computers there, you're right on top of it, and you just see this.
Bu hibrit teknik T-Rex'i inanılmaz derecede gerçekçi kıldı. Özellikle C G I'ın o dönemde henüz yeni bir teknoloji olduğunu düşünürsek bu başarının ne kadar etkileyici olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Ve T-Rex sahneleri sadece görselliğiyle değildi. Aynı zamanda ses kullanımları da muazzamdı. T-Rex'in kükremesi biz izleyicilerin zihninde yankılanan bir tehdit unsuru olarak hala hatırlanıyor. sekizinci sırada doksanların başında C G I teknolojisini bir anda geleceğe taşıyan bir karakter var. T bin.
Hasta la vista, baby.
James Cameron'ın bin dokuz yüz doksan birde yönettiği Terminator iki Kıyamet Günü filmi sadece bilim kurgu sinemasının değil, görsel efektlerin de kilometre taşı oldu. T bin sıvı metalden oluşan yapısıyla o dönemin izleyicilerini şoke etmiş, bugün bile hayranlık uyandırmaya devam eden bir C G I harikasıdır. Robert Patrick'in canlandırdığı bu karakter hem soğukkanlı tavırları hem de form değiştirme yeteneğiyle sinema tarihine kazındı. T bin istediği zaman bıçaklara dönüşebiliyor, farklı kimliklere bürünebiliyor ve kurşunlardan etkilenmeyen yapısıyla tam bir ölüm makinesi olarak karşımıza çıkıyordu. Özellikle tekrar insan formuna döndüğü o an biz izleyiciler için o dönemde adeta sihir gibiydi. Ve muhtemelen bu sahnenin renderını alırken arkadaşlar birkaç bilgisayar yanmış olabilir. Industrial Light and Magic tarafından yaratılan bu teknoloji harikası karakter C G I'ın ne kadar güçlü bir araç olabileceğini göstermişti. T binin pürüzsüz hareketleri, sıvı metal efektleri ve çevresiyle olan etkileşimleri doksanların teknolojisiyle düşündüğünüzde inanılmaz bir başarıydı. Listemizin yedinci sırasında modern sinemanın en duygusal ve etkileyici C G I karakterlerinden biri olan Sezar var. iki bin on birde başlayan Yeni Maymunlar Cehennemi serisiyle tanıştığımız bu lider maymun sadece görsel bir başarı değil, aynı zamanda hikayesiyle kalbimizi fetheden bir kahraman olmuştu. Andy Serkis'in motion capture teknolojisiyle hayat verdiği Sezar,
A world founded upon faith and understanding.
karakter derinliği ve gerçekçiliğiyle sinema tarihinde bir dönüm noktası oldu. İlk filmde henüz deneysel bir maymunken gözlerindeki masumiyeti hissettik hepimiz. Serinin ilerleyen filmlerinde ise bu liderin kararlılığını, sevdiği şeyler için savaşan bir karakter hırsını ve kayıplar karşısındaki hüznünü gördük.
Sezar'ı bu kadar etkileyici yapan şeylerden biri görsel detayların muhteşem işlenmiş olmasıydı. Kürkündeki her bir tüy, yüzündeki kırışıklıklar ve hatta yaşlandıkça oluşan ince çizgiler bile titizlikle hazırlanmıştı. Ama asıl büyü gözlerindeydi. Sezar'ın bakışları yalnızca C G I değildi. Oyunculuk ve teknolojinin mükemmel bir birleşimiydi. Listemizin altıncı sırasında Peter Jackson'ın yönettiği iki bin beş yapımı King Kong filmiyle hayat bulan devasa ama bir o kadar da duygusal bir karakter var. King Kong. King Kong'un gerçekçiliği Andy Serkis'in motion capture teknolojisiyle gerçekleştirilmişti. Andy Serkis'in detaylı yüz ifadeleri ve beden dili devasa bir gorilin duygusal dünyasını anlamamıza olanak sağladı. Özellikle Naomi Watts'ın canlandırdığı Ann Darrow ile olan ilişkisi King Kong'u sadece bir C G I karakteri olmaktan çıkarıp bir kahramana dönüştürdü. Kong'un Empire State binasının tepesinde gökyüzüne bakarken yüzündeki hüznü ve çaresizliği görmemek mümkün değil. İşte bu detaylar onu bu kadar unutulmaz kıldı. Weta Digital, King Kong'u yaratırken o dönemdeki en gelişmiş teknolojiyi kullandı. Kong'un her bir tüyü, kas yapısı ve hareketleri üzerinde titizlikle çalışıldı. Özellikle yüzündeki küçük kas hareketleri ve gözlerindeki derinlik karakteri inanılmaz derecede gerçekçi yaptı. Bunun yanı sıra film boyunca Kong'un çevresiyle olan etkileşimleri de mükemmel bir şekilde tasarlanmıştı. Devasa bir yaratık olmasına rağmen onun sadece güçlü değil, aynı zamanda kırılgan bir figür olarak da gördük. Listemizin beşinci sırasında Van Helsing filminden akıllara kazınan bir dönüşüm sahnesiyle karşımıza çıkan Gabriel'ın kurt adam formu var. iki bin dört yılında C G I teknolojisinin henüz yeni olgunlaştığı bir dönemde böylesine etkileyici bir kurt adam yaratmak gerçekten büyük bir başarıydı. Hugh Jackman'ın canlandırdığı Gabriel, filmde insanüstü güçlere sahip bir avcı olarak karşımıza çıkıyor. Ancak finalde o unutulmaz dönüşüm sahnesinde tamamen farklı bir varlığa bürünüyordu. Kurt adam formuna geçiş anı derisinin parçalanıp yerini kürklere bırakmasıyla görsel bir şölen sunuyordu adeta. Bu sahne dönüşüm sekanslarının nasıl hem korkutucu hem de büyüleyici olabileceğini kanıtlıyordu. Gabriel'ın kurt adam formunu bu kadar özel kılan şey sadece teknik olarak etkileyici olması değildi. Aynı zamanda tasarımındaki detaylardı. Pençelerinin sivriliği, kas yapısındaki belirginlik ve özellikle gözlerindeki vahşi ifadeyle bu yaratık hem korkutucu hem de etkileyici bir görsel sunuyordu. Işıklandırma ve gölge kullanımı bu formun karanlık atmosferini daha da güçlendiriyordu. Filmlerde binlerce kurt adam dönüşümü ve kurt adam formu gördük. Ama bana kalırsa benim şu ana kadar gördüğüm en iyi C G I kurt adam Van Helsing filminde bulunuyor arkadaşlar.
Listemizin dördüncü sırasında kıymetlimiz repliğiyle sinema tarihine kazınmış, akıllara zarar bir C G I karakter var. Gollum. Tekrardan Andy Serkis'in efsanevi performansıyla hayat bulan bu unutulmaz karakter sadece C G I dünyasında değil, sinema tarihinin genelinde çığır açıcı bir karakter oldu. Gollum'un gerçekçiliği, Peter Jackson'ın yönettiği Yüzüklerin Efendisi serisinde hem fiziksel tasarım hem de duygusal derinlikle dikkat çekiyordu. Gözlerindeki o açgözlülük, yüzündeki sinsi gülümseme ve vücut hareketlerindeki kırılganlık Gollum'un hem ürkütücü hem de acınası bir karakter olarak hissedilmesini sağlamıştı. Gollum'un kendi içinde Smeagol kişiliği ve yüzüğün yarattığı kişiliğiyle olan çelişkisi gerçekten çok iyiydi ve Andy Serkis'in performansı da gerçekten olağanüstüydü. Bu adam sanki C G I karakterlere can vermek için yaratılmış gibi. O yüzden beğenilere abanıyorsunuz arkadaşlar, çünkü her beğeni Andy Serkis abimize gidiyor. Weta Digital'in bu karakteri yaratırken kullandığı teknolojiler dönemin çok ötesindeydi. Derisindeki ince çizgiler, kemik yapısının belirginliği ve özellikle ışığın cildine yansıması Gollum'u neredeyse gerçek bir varlık gibi hissetmemizi sağladı. Listemizin üçüncü sırasında sinemanın en büyük görsel devrimlerinden birinin simgesi olan Naviler var. Ama özellikle bunların içinden bir tanesi Neytiri yani kesinlikle muazzam bir C G I'di arkadaşlar. Avatar filmi çıktığında Neytiri hepimizi kendine hayran bıraktı. Mavi tenindeki inanılmaz detaylardan gözlerindeki duygusal ifadeye kadar her şey gerçek bir varlık hissi uyandırıyordu. Neytiri'nin mimikleri Zoe Saldana'nın motion capture teknolojisiyle oluşturulmuştu. Onun yüz ifadeleri, hareketleri ve hatta en küçük tepkileri bile birer dijital karaktere aktarılmıştı. Bu karakteri neredeyse insanmış gibi hissettiren en büyük unsurlardan biriydi.
What are you saying, Jake? You knew this would happen? I trusted you.
With you. With you.
I trusted you!
Trust me now, please.
It's like you not not be your happy. You will never be one of the people! I tried to stop could not be.
Özellikle Neytiri'nin Jack Sully'ye doğayla olan bağlantıyı öğrettiği o etkileyici anlar, orada sadece Pandora'nın büyüsüne kapılmıyorsunuz. Aynı zamanda Neytiri'nin saf ve derin kişiliğini de hissediyorsunuz. Yüzündeki en küçük kas hareketleri bile duygularını bu kadar net bir şekilde aktarıyorsa bu hem teknolojinin hem de oyunculuğun büyük bir başarısıdır. Ve listemizin ikinci sırasında çocukluğumuzun kahramanı ve sinemanın en ikonik karakterlerinden biri olan Optimus Prime bulunuyor. Transformers serisiyle hayatımıza giren bu karakter sadece tasarımıyla değil, karizması ve etkileyici varlığıyla da hepimizi kendine hayran bıraktı.
Michael Bay'in yönettiği Transformers filmleri devasa robotları gerçek dünyaya taşıyarak sinemada bir devrim yaratmıştı. Ama Optimus Prime bu devrimin zirvesiydi. Onu izlerken metal parçalarının birbirine geçişi, yüzeylerin detaylarını ve ışığın üzerindeki yansımasını fark etmişsinizdir. İşte tam da bu detaylar Optimus Prime'ı muazzam bir C G I karakter yapıyor. Optimus Prime'ın sesini zaten bilmeyen yoktur. Peter Cullen'ın seslendirmesi gerçekten çok iyiydi ve bunun Türkçe dublajını yapan Ayhan Kahya'nın sesi de gerçekten çok etkileyiciydi. Huzur içinde uyusun.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara biz buradayız. Ve sizi bekliyoruz.
Ve geldik listemizin zirvesinde sadece kendi zamanını değil, günümüzü bile aşan bir C G I karakter var. Davy Jones. Eğer Karayip Korsanları serisinin ikinci ve üçüncü filmlerini izlediyseniz bu karakterin ne kadar etkileyici olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Bill Nighy'ın motion capture teknolojisiyle hayat bulan Davy Jones,
With white dots all over.
And yet not so fortunate as to find land. <laughs>
yüzündeki her bir dokunaç, derisindeki her bir detay ve hatta bakışlarındaki duygusal derinlikle sinema tarihinin en azından benim için en unutulmaz karakterlerinden biri oldu. Karakterin bu kadar gerçekçi görünmesinin arkasında tabii ki hem oyunculuk hem de döneminin teknolojisini aşan bir ekip çalışması yatıyordu. Davy Jones'un yüzündeki dokunaçlar sadece hareket etmekle kalmıyor, aynı zamanda rüzgarla hafifçe dalgalanıyor ya da yüzeylere çarpıyordu. Bu karakteri bir C G I model olmaktan çıkartıp adeta canlı bir varlığa dönüştürüyordu. Ve benim en sevdiğim sahne de aşık olduğu kadın için bestelediği şarkıyı çalan Davy Jones'un piyano başındaki performansıydı. Evet arkadaşlar, listenin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yorumlarda çok gerçekçi bulduğunuz C G I karakterleri yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.